Ve dördüncü sezon burada başlar. Kanka ben basıyorum artık dayanamayacağım. Bas. Biz yok olacaksak onlar da yok olacak. Hayır bize vermeyeceğim. Ben veriyorsa bu topu vermem lan. Helal be sana, tam zamanında yetiştin. Yeter lan. Evet. Aa, aa. Ah, geberteceksin. Aa, bayağım. Aa. Hmm. Merak etme lan. Lan. Seni götüreceğiz sırayı. Ay, ben artık yaşayamam komutanım. Bana da artık ölüm nasip oldu. Ben sizi kurtardım ya. Bana bu yeter. Oğlum bekle. Sıyıra gelin. Büyük aldık lan. Kim basacaklar bize? O basamak istediğimi biz basarız. Hadi lan oradan. Ben de isyancıyım lan. İsyan ediyorum. Artık şimdi en tarafına geçtik biz isyancılar olarak. Ne? Evet öyle lan. Aa, kenarla dikkat edin. Aa, hmm. Ha geberdi. Alma sana. Aa. Aa. <laughs> Aa. Hayır isyancı. Hayır gelelim. Lan geber. Aa, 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 aa. Gelelim. Hmm, hmm. Evet. Aa. Aa, alın alın alın. Tecrübeli askerler. İyi misiniz? İyiyiz. Geber. Bu geberdi. Peki general? General de Allah'ına kavuştu. Ha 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 ha. Biz de kılık değiştiriyoruz artık, çok iyi oldu bu. Ha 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 ha. Şimdi düğmeye basabilirim. Hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi Al lan. Al. Ama gene ölmemiş. Ha, gene öyle geber lan. Aa, al lan sen de. Aa, aa. Lan bu şekilde bir öldürmediniz ya. Aa, boynum kırıldı. Neyse ben de. Aa. Lan, kim, kim yapıyor bunu? Aa, ben. Dun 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 dun. Dun. Sen de kimsin? Ben iyiliğin kahramanı, kötülüğün düşmanı Saitama. Saitama mı? Şey, Superman'e benzer Saitama mı? Tamam tamam işte evet o. Sen kendini yorma. Ben seni şimdi hastaneye götüreceğim hadi. Nasıl götüreceksin? Lan. Biz hastaneden nereye çıktık? İşte. Flash gibiyim ben. Ha, sen çok iyi misin lan? Sana Maşir Efendim'e söylemeliyim. Neden? Sizin düşmanınız bu tuvaletler mi bu arada? Haberlerde çok çıkıp duruyor. Evet ya. Onlar bizi en çok yani bizi iyice duyup duruyorlar. Birinci bölümden beri yani çok gıcıklar. Bir anda ortaya çıktı bir tane şu tuvalet. Sonra patron falan derken derken şeytan metan falan derken bu şeye geldik işte. Hmm, tamam. O zaman ben şöyle bir arkadaşlarımı çağırayım. Ne? Oha! Onlar birbirini kullanıyorlarsa biz de kullanabiliyoruz oğlum. Evet. Komutanımız doğru söylüyor bence de. Doğru diyorsunuz. O şimdi tuvalet kendileri nasıl kullanılıyor? Onu sonra anlatayım sana, gel. Maşını bulalım hadi. Maşinimiz zaten burada. Hop diye düştüm havadan. Oo Maşin efendi nasılsınız? İyiyiz iyiyiz de siz kimsiniz? Ee, genel anlatın sana. Genel bunlar kim? Ee, bilmiyorum efendim. Saitama anlatır size. Öf kimsiniz ya? Tamam işte. Biz iyiliğin dostu, kötülüğün düşmanı Saitama'larız. Ben de onların komutanıyım. Ha. Öf kanka sus ya. Hmm, demek siz Saitama'sınız. Peki. Şimdi bu tarafından mısınız lan söyleyin yoksa sizin kafanızı koparırım ha. Merak etmeyin ya, sakin olun. Hem siz bizi sıkarsanız işlemez ki. Hadi lan oradan. Gördüğün gibi. Merak etme. Biz kişi bu tarafından değiliz. Onun ne hakla karıştırdığını biliyoruz biz. Oo, hayırdır? Hayırdır oğlum, ne konuşuyorsunuz la? Seni hiç alakadar etmez. Ya son ben yapacaktım ya. Al. Göklerde kartal gibi dim. Ayağım. Aa, aa, başarı.
Oh be, iyileştik lan sonunda. Oh ben sonunda hastaneden çıktık. Sen nereye çıktın lan? Eee, sizi gebertmek için çıktım lan. Aa, kolum kırıldı. Abi siz kimsiniz ya? Siz kendiniz bir şey soruyorsunuz ya. Öf. Aa, aa, düşüyorum. Saitama. Geldim. Hoca. Hoca. Hop. Sen şimdi uzaya göndereceğim. Hadi bakalım çıkalım. Oğlum ben bu Saitama'yı çok sevdim lan. Bence de ya. Bize çok yardımcı olacaklar. Ama şimdi tuvaletler kendilerini çok güçlendirdiler ya. Hakikaten. Şimdi tutabilirsiniz. Şimdi de bunu deyip. Şimdi değil lan. Havadan silah yağıyor. Bu bizim günümüz olabilir. Aa, havadan insan yağıyor. Bize bir şey oluyordu. Aa, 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 şimdi tuvaletler saldırıya geçmiş. Komutanım sakin ol. Sakin olun, sakın ölmeyin. Komutanım. Türkiye'deki son meşale sizsiniz. Lütfen siz de gitmeyin şimdi. Ölümünüz benim elimden olacak ulan. Lan! Lan! Hayır lan! Aa, bu da beni itiyor. Kimse kamera adamdan yenemez. Hayır geri gel. Aa, aa, Marshall. Aa, Saitama. Bende bir şey yok, merak etme. Top geliyor lan. Bu top kimin lan? Neyse şöyle bir tane şak deyip koyalım. Aç füzeti geldi lan. Lan üstümüzde ev dolu, burası iş. Hayır, sivil insanları yok etti. Lan bu top kafa yedi. He, benim top olduğumu sanıyorlar. Ama aslında çok değişik birisiyim. Siz anladınız. Sıra en iyide. Aa! Ve dördüncü sezon birinci bölüm burada biter. Bay bay.